Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz arkadaşlar. Dur lan şey aç. Arkadaşlar çok özür dilerim. Niye mi saat gecenin 1.30'una çekiyorum. Şöyle alalım. Nereye alsak? Şu tarafa alalım işte. Biraz daha yok küçültelim tamam. Şöyle alalım. Evet. Arkadaşlar hem oyuna gireceğim, siz de öğreneceksiniz ama en başta başladığınızda da orada şeyler diyor. Onlara geçip buraya gelebilirsiniz mesela, yapabilirsiniz. 54 tane şey var, bir sürü. Ne varsa e-futbol parası var. Ne varsa artık. Hepsini alıyorum. 3 2 1 0. Aldım hepsini. O ne oluyor lan? Oha. O paraya bakın. Bol parası da var. Para çoğaldı. Bir de buradan alıyoruz. Gelelim buraya. Oo. İki tane burada bir şey varmış. Demiş ki aldım. Vay be. 370. Neyse. Buradan da bir bakalım. Alalım bunları da. 384 oldu. 600 falan olsun da. Ora. Şöyle bir bakalım, sözleşmede bir şey var. Oyuna da gireceğim arkadaşlar. Vay, ücretsiz mi? Açıyorum arkadaşlar sizin için bir tane. Bakalım ne çıkacak. Bakıyoruz. Arkadaşlar geçmeyeceğim. Üçlü mü ya? Gözünü seveyim. Ne çıktı? Bu ne ya? Pepe. Lan Pepe çıktı lan. Şansımıza bir Pepe çıktı. Arkadaşlar bende Ronaldo falan var lan. Ben niye Pepe istiyorum? Şuradan çıkayım. Dur bakalım şuraya alayım. Şimdi oraya alayım. Start oyuncular. Arkadaşlar Kylian Mbappe yok. Ronaldo var. Messi var. Benzema var. De Bruyne var. Buradan alın De Bruyne'yi. Çıktı.
Daha bakalım neler var. Ben de şey Oblak. Haaland. Casemiro şey mi geçti lan? Inter'e. Ben hiç anlayamadım. Acaba Real Madrid'deydi de şimdi şey geçmiş, neyse. Oha, Haaland şeyde değil mi lan? Arkadaşlar yanlış yapmışlar. Yanlış ya. Paketler var. Bu Lionel Messi. Lan bize Lionel Messi var. Neymar var. Bir de bir bakalım. Acaba neyde var? Neyse kamera şöyle yapmayayım da. Şurada bir tane bir şey var. 500 gibi ne yap? Yani bir şey yapmaz yani. Şöyle e-futbol parasına bakın. Takıma mı girsek? Evet arkadaşlar, oyuna gireceğim. Bekleyin ben. Bir şey daha gösterecektim. Neydi? Oyun planına giriyoruz. Burada Fenerbahçeliler var. Bunları almıyorum. Bak Benzema var. Cristiano Ronaldo var. Rebarena. Kerem Aktürkoğlu. Kere Bruyne. 90'lıkmış. Pepe zaten yeni çıktı. Bir tane Neymar. Bir bakalım lan ne oluyor? Casemiro. Şurada Lionel Messi var. Burada ne var bakalım. Oo, Sergio Ramos. Sergio Ramos, Real Barena. Martin aldı o. Uğurcan Çakır. Burada Uğurcan Çakır 81, burada da 81. Daha var mı? Daha yok arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz. Lionel Messi'miz var. Evet, maça giriyoruz. Ve futbol ligi var ve etkinlikler var. Arkadaşlar. Buraya ben yaptım. Efendim anne.
5 dakika süren var anneciğim. 5 dakika sonra yatağa gidiyorsun.
Tamam anne.
Hadi çünkü saat 1 oldu. Hadi
Anne dur ya, video çekiyoruz.
Tamam.
5 dakika sonra telefonu şarja tak, beni getir telefonu yatağın.
Tamam anne ya dur. Oha Muttaş geldi. Ne ara geldi lan? Evet yandık. Bir internet mi neyse artık. Şöyle ters mi çevirsek? Hayır işte ters çevirelim daha iyi. 6 dakika dolmuş be. Yok lan böyle çevirek. Lan böyle olsun. Uf pasa bak. Uf uf. Serdar Aziz oradan vuruyor. Ne oldu? Offside. Oo iyi. Tabii ki de Altay mı kullan? Ha. Yok Crespo. Oradan pas. Telefon çok donuyor ya. Videoda çekiyorum ya arkadaşlar. Normalde donmaz. Yönelmez işte bu. Arkadaşlar siz de indirebilirsiniz bunu. E-Futbol yazın çıkabilir. Çok iyi oyun. Pasayı şöyle bir pas. Şuradan. Evet. Hayır olamaz ya. Ronaldo yok mu lan burada? Yoktur. Casemiro var lan. Atacakken aldı ya. Şöyle koysak. Evet doğru. Sarı kart. Maalesef sarı kart yedik. Kime? Mega Crespo mu? Ha Serdar Dursun'muş. Şimdi anladım. Arkadaşlar 90 dakikada olması lazım. Yani bitiyor 90 dakikada. Orada da arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız eğer kanalıma abone olup like atıp unutmayın. Bu devamı gelir. Bunun devamı. Neyse atla deriz. Atla şöyle. Atla. Şöyle. Abartmadın yani. Şuradan bir gol attık ve yine gol. Yine gol attık. Oley. 2-0. 2-0.
Uf. 90 metreden ya da 20 metreden, 5 metreden atarız. Geç geç. Neyse. Devam ki. Arkadaşlar beğenin ya. Bir tane Brawl Stars videosum vardı. Onu hiç beğenmemişsiniz. 6. bölümünü çektim yani. Karakter çıksa tabii şaşıracağım. Serdar Dursun vuruyor be. Atamıyoruz. Tüh. Arkadaşlar 200 abone çok yaklaşmışız. 181 aboneyiz. Yani bunu arkadaşlar daha demin 171'dik. Şimdi de 181 olmuşuz. Vay be. Hayır hayır hayır, hayır. Kayma. Ben kayıyorum arkadaş. Ya ne oluyor ya telefona? Donuyor kalıyor. Al işte aldılar. Arkadaşlar donuyor. Ya oyunu durduracağım ya da durdur. Arkadaşlar oyunu durdurdum. Bir şeyler oldu ya. Neyse devam. Hayır. Ne oldu ya? Lan niye bu kadar donuyor? Nasılsa o kadar dondum lan. Ben bir şey anlayamadım. Arkadaşlar internet gidecek valla. Ya oyunda bir sorun var. Ya da bir şey var. Oo. Nereden attım lan ben? Dur, az önce nereden attık? Bir izleyelim. Evet. Abi ne kadar da uzaktan atmış. Yok be. İstersen daha 90 metreden atayım. <laughs> Donmasa çok iyi. Yoksa adamdan da donuyor. Bak buradan da vuruyorum, gol olmuyor ya. Şuradan da vursam gol olur mu?
Evet, şuradan. Oradan bir vuruş ve kaleci tutuyor. Aa, kayıyorum kaleci. Evet, devre arası. Oh, devre arasına verelim artık. Tüh. 34. %134. 3 kurtarış, dur. Şutlar 9 tane şut çekmişim. Kaleye bulan şut 6. Fauller 2 ve 1. Offside 1 ve 0. Evet, ben de 0 oldu. <laughs> Ne oldu lan? Bir şey oldu sanki ya. Işık gitti geldi valla. Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Bir şey oldu ya. Bir lamba mı sallandı? Deprem mi oldu? Ne oldu lan? Lamba gitti, ondan sonra geldi. Allah Allah ya. Bana mı hayal geldi yoksa? Arkadaşlar videoda izleyeceğim. Siz de izleyin. Neyse. Arkadaşlar kapatayım bence ben. Saat kaç? <gasps> Saat 1'e 39'u geçiyor. Benim yatma saati gelmiş. Annem şimdi birazdan gelir. Neyse arkadaşlar, bir tane daha gol atayım da. Atabilirsem kapatacağım. Çünkü elektrik giderse korkuyorum ben yani. LED'ler olsaydı, şuradaki benim LED'lerim vardı. Hadi ya, bir tane gol atayım da. Atamayacağım herhalde. Şuradan pas ver. At ya. Ay, evet aldık arkadaşlar. Hadi görüşürüz sizlerle birlikte. Arkadaşlar sizlerle birlikte eğlenmişsinizdir. Sevdiyseniz evet, yoruma yazın falan. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ay evet, dur biraz daha büyüdü. Ya bu kadar büyük. Hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar şimdi ben kendi videomu izleyeyim.